Bu seferlik idare et. Tamam? Hadi, hadi.
Nereden çıktı lan bu polisler?
Bizi sattın mı lan? İhbar mı ettin?
Saçmalamayın lan. Önce beni harcarlar. Niye ihbar edeyim? Arkadan kaçalım hadi.
Kaçmaya gerek yok. Zaten üç beş kişi gelmişler. Yeriz biz bunları.
Çatışacak mısınız lan?
Ya ne yapacaktık lan?
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Durun lan, ne yapıyorsunuz?
Sen karışma lan!
Neyin içine soktun sen ya?
Korkma korkma, halledeceğiz.
İmdat anne! Anne!
Uzak durun yoksa kız ölür.
Saçmalama, at silahını at.
Anne! Anne!
Bir gel!
Dur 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 Ceren dur dur.
Yolu açın, gitmemize izin verin yoksa kız ölür.
Kızı bırak git, bir şey yapmayacağız. Kızı bırak.
Söz veriyoruz. Bak bırakıyorum silahı bak. Kızı bırak, defol git bak gelmeyeceğiz peşinden, bırak.
Anne!
Gelirseniz boynunu kırarım ona göre.
Tamam bırak.
Anne Kurtar beni.
bırak.
Yavrum! Hayır!
Ceren!
Anne!
Ceren! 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 Allah kahretsin, ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Ambulans, ambulans çağırın arkadaşlar.
altmış on üçten merkeze. Bilinen yere acil ambulans.
Ceren.
Bilinen yere çok acil ambulans istiyorum.
Ceren, Ne oldu sana?
Ne olduysa senin yüzünden oldu aşağılık herif.
Bilinen yere acil ambulans lazım.
Babacığım.
Allah kahretsin.
altmış on üçten merkeze. Tekrar ediyorum, bilinen yere...